Sevgili Mercan, bugün seninle içinde yaşadığımız bir beden, e, mekan olarak bedeni konuşalım istedik. Sınırsızca hareket etmek çoğumuz için çocukluğumuzda oynadığımız oyunlarda kaldı. Bu da galiba pek çok konuda bizi katılaştırıyor. Bize öncelikle dansçı ruhlardan bahseder misin?
E, dansçı, yani sanatta da bu kelime çok kullanılır. Hani sanatçı olunmaz, sanatçı doğulur gibi bir e, cümle vardır. E, dansta da biraz böyle olduğunu düşünüyorum. E, ancak e, doğduğun aile, e, doğduğun toplum e, senin bedensel özgürlüğünü şekillendiriyor. Dolayısıyla burada belki e, bizlerin, dans öğretmenlerinin, koreografların, dansçıların uzatacağı el e, çok kıymetli oluyor bu bedenlere diye düşünüyorum. E, senin de söylediğin gibi o özgürlüğü e, çocukken aslında içimizde var fakat sonra bir şekilde kaybedebiliyoruz. E, ama dansçı ruhlar kendini ne olursa olsun bir yerlerden hep e, ortaya çıkarıyor. E işte konuşurken mesela şu an duramıyorum. Ellerim, kollarım hani bu şekilde. Dolayısıyla onu hissediyorsun, görüyorsun. Eğer şanslıysan çocukluğunda ailenden sana böyle bir el uzatıldıysa ya da bulunduğun ortam senin o dansçı ruhunu bedenine tamamen e, yansıtman için bir el uzatıyorsa, ortam sunuyorsa onlar alıyor başını gidiyor, coşuyor. E, ama dansçı ruhlar o fıtratta, o tabiatta doğuyorsun diye düşünüyorum. Yani gözlemlerim bu şekilde. E, hangi mesleği seçerlerse seçsinler, yetişkin insan olduklarında dahi o dansçı ruhları muhakkak yemek yaparken dahi, konuşurken de, işte ne bileyim neyse seçtiği meslek, orada bile onu fark ediyorum. Ama belki ben fark ediyorum çünkü benim branşım bu, alanım bu. Ee, ama o şekilde sanki sanatçı doğunur, dansçı ruhuyla doğulur diyebiliriz.
Peki, bu e, özellikle dansın e, beden farkındalığı e, yönünden insanın kendini inşa yolculuğundaki katkısını, yani hem bir e, bu konudaki bir eğitmen olarak hem bunu tecrübe eden bir e, sanatçı olarak nasıl açıklarsın?
Ee, sanat başlığı genel olarak böyle ama tabii ki branşa ayırarak danstan bahsediyoruz. Ee, altı yaşından belki otuz beş kırk yaşına kadar bir insan profiliyle karşı karşıya çalışıyorum. Dolayısıyla burada gözlemlediğim insanın özgüvenine müthiş bir katkısı oldu.
Bir kere dans ederken işte bu beyin jimnastiği muhakkak oluyor. Müzikle birlikte hareket edebilmek, daha sonra buna işin ruhunu katabilmek ve ortaya konuşmadan beden diliyle, ruhunla, müzikle buluşan bir e, anlatım çıkıyor. E, ve bunu tabii ki bu çok uzun bir yolculuk ama bunu biraz olsun başarmaya başlayan bedenler ay inanılmaz bir özgüven kazanıyorlar. Bunu gözlemliyorum. Bu özgüven ne oluyor? Bütün hayatına yansıyor. İlişkilerine yansıyor. E, seçeceği mesleğe yansıyor. Ne bileyim günlük hayatına bile yansıyor. O günkü konuşmasına, duruşuna, tavrına. Ee, çok çok büyük katkısı olduğunu gözlemledim. Diğer bence sanatın bütün branşları da böyle ama dans belki bütün bedenini e, kullandığın, ruhunu o müzikle buluşturduğun bir şey olduğu için belki birazcık daha e, prezentasyonunda özgüveni arttırıyor olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, hareketin sıkışan, belki tanımlanamayan, hatta iletilemeyen hislerin ve düşüncelerin beden ve zihin üzerindeki negatif etkilerini iyileştirici yönünü sen kendi hayatında nasıl tecrübe ediyorsun?
Sanatın iyileştirici gücü. Ee, şimdi şöyle, burada ikiye ayırmak lazım. Ee, bu işi meslek olarak yapıyorsan başka, e, o zaman bazen iyileştirici gücünden bahsedemeyebiliriz. Kolay bir yolculuk değil çünkü. Ee, bir dansçının yetişmesi, klasik bale ya da modern dans adına konuşalım. Gerçekten çok meşakkatli bir yol. Hem psikolojik olarak hem bedensel e, yorgunluk olarak diyelim. E, eğer ki mesleğin değilse e, o zaman gerçekten iyileştirici gücünü hissedebiliyorsun. Yani ne bileyim işte avukatsın, doktorsun ya da neyse başka bir e, branşın var. Ama sana iyi gelsin diye haftanın bir günü, iki günü dansla buluşuyorsun, müzikle buluşuyorsun. İkisi bir zaten. E, ama eğer meslek olarak seçtiysen iyileştiriyorsun. Yani biz bir e, sanat eserine gittiğimiz zaman gerçekten iyi bir prodüksiyonu izlediğimizde gönül telimiz titriyor değil mi? Ben öyle çıkıyorum. İnsan olduğuma şükrediyorum. O bedenlerin, o ruhun o sahnede yarattığı, ben oradan dolarak, enerji dolarak, şükrederek ayrılıyorum. Ama sahne üstündekilerin görevi orada ne? İyileştirmek. Tabii ki bizim ruhumuza da çok iyi geliyor ama çok meşakkatli. Yani burada tartışılır, uzun bir konu bu. Ee, sizleri iyileştirmek için bizler nasıl bedeller ödüyoruz? O noktaya geliyoruz. Tabii ki o bedeller aşkla e, ancak yapılabilir. O da ayrı ama burada ikiye ayırabilirim. Evet iyileştirir eğer mesleğin değilse, eğer meslek olarak sanatçı yolculuğu, sanatçı olma yolculuğunu seçtiysen orada daha derin <laughs> konular var.
Orada da herhalde iki yönü var değil mi? Hem bir taraftan e, sanatçıyı iyileştiren yönü ama bir o kadar da zor bir yolculuk olduğu için.
Öyle. Evet, evet. Daha çok iyileştiriyorsun gibi düşünüyorum. Yani tabii ki bizler için de hayatı yaşanılır kılıyor sanat. Öyle, üretmek. Yani üretmek, paylaşmak. O bölüm bize çok iyi geliyor ki yenisini üretebiliyoruz. Üretiyoruz, paylaşıyoruz, insanla buluşuyorsun. Senin gönül telini titretince benim yeni bir şeyi üretme e, motivasyonum devam ediyor. Ama o üretim aşaması, hele ki sanatsal anlamda az gelişmiş toplumlarda kolay değil.
E, dans bir yönüyle de adeta bir anda kalma pratiği gibi. Öyle değil mi?
Evet, o kadar doğru ki e, bu, bunu ben kendi hayatımda e, çok yaşıyorum. İşte şimdi aslında demin söylediğimle de bütünleşecek bu. Şöyle ki, işte hepimizin yaşadığı hayat yolculuğunda sıkıntılar var. Ben e, yeni bir koreografiye başladığımda, yeni bir eserin hazırlığına girdiğimde işte anda kalıyorum. O dedikleri hayatımız boyunca mücadele ettiğimiz o anda kalma olayını ben yeni e, koreografim, yeni eserin hazırlığında yaşıyorum. Çünkü neden? Her şeyi kapatıyoruz ve o iki saat, üç saat neyse o hazırlık aşamasında ben sadece oradayım. Doğru. Ve bu da beni iyileştiren bölümü demek ki. Şu an ben de aslında söylerken keşfediyorum galiba bir şeyleri. Hayat hep böyle ya, her an yeni bir keşif. Ee, burada olabiliyor mu her uğraşan bilmiyorum. Bu da mesela sadece profesyonellere has bir şey mi? Yani ne bileyim, sen işinden çıktın, işte bir dans kursuna gittin, e, müzikle birlikte haşır neşir oluyorsun ama acaba aklın o günkü işlerinde mi? Ya da dans dersinden sonra gideceğin, hay Allah ne yapacağım, ne edeceğim, orada olduğu zaman o da bir işe yaramıyor. Belki bu sefer profesyoneller, mesleği bu olanlar o anda kalmayı belki biz daha e, kolay yakalıyor olabiliriz. Ama nokta noktayı nazariyat <laughs> diyelim, kesinlikle haklısın.
Peki kişi kendi dansını keşfeder mi?
Keşfeder. Herkesin bir dansı var. Öğreti belki bir, e, ama herkesin ayrı bir dansı var. Ey oğul birdir, kap değilse su. Ve belki bu da... <laughs>
Peki bir e, büyük sanatçılar ailesisiniz.
Evet.
E, <laughs> üçüncü nesilsin. E, bu senin için e, yani çocukluğundan belki bazı şeylere seni hazırlayan, getiren e, bir e, ailenin içinde yaşadın. Ve bunun avantajları, dezavantajları, zorlukları, kolaylıkları, bunlarla ilgili tecrübelerin nasıl?
Evet, e, Yani bu tabii bana çok gelen bir soru. Ee, benim için e, bunun hep artısı oldu. Ee, ben Münir Baba'yı, Münir Nurettin Selçuk'u tanıyamadım. Ee, yani bedenen, dünyadaki haliyle tanıyamadım. Denk düşmedi geliş gidişlerimiz diyelim. Ee, ama tabii ki o genleri, o mirası içimde hissediyorum. Ama benim için babam. Babam diyelim, evet, ama Timur Selçuk. Ee, ben bir de çok Timur Selçuk hayranıydım. Yani hani baba e, yanı sıra gerçekten bir Timur Selçuk hayranı olduğum için bir de biyolojik olarak da böyle bir yakınlığın olması benim için çok büyük bir hediyeydi. Ya ben sadece bunun hediyelerini gördüm. Zorluklarını inanın hiç görmedim. Ee, yani bilemiyorum. Genelde hani biraz meşhur insanların evlatları e, konuştukları zaman işte şöyle yük hissediyoruz, böyle yük hissediyoruz ama benim için hep bir sıfır e, ileride oldu yani. Çok kapılar açtı.
Birlikte de sahne paylaştınız.
Birlikte sahne paylaştık. Ee, yani müthiş zengin bir miras. Bir de belki de e, o yolun yolcusu hissediyorum biraz kendimi. E, branşımız farklı da olsa e, çok denk hissediyorum yani gönüllerimizi. O yüzden de böyle hani su gibi aktı. Hiçbir zorluğunu görmedim. Yani daha ne olabilir ki bir insanın hayatındaki hediye diye düşünüyorum. Evet, böyle. Hala da böyle. Yani bedensiz ama böyle bir e, donatmak yok ya. Don, yani tabii ki Allah'tan önce ama dünya gözüyle konuşuyorum. Böyle bir şeye sahip olmak için ne, ne yaptım bilmiyorum. Müthiş bir şans.
Dünyayı yaşanılır kılan bir şey değil mi sanat?
Dünyayı yaşanılır kılan bir şey. Evet, kesinlikle. Yüzde yüz. Sanata dokunan herkes hem biraz aydınlanıyor, hem e, daha şükürde oluyoruz belki bedene, ruha, enerjiye. Sanat bu duyularımızı uyandıran bir, bir şey.
Bugün bir şairden okudum. E, dans için şöyle demiş: kollar ve bacaklarla yazılan şiirdir.
Evet. Bizler o yüzden aslında konuşmakta zorlanırız. Ben bunu yani yavaş yavaş otuz beş yaşımdan sonra öğrenmeye başladım. Çünkü hep konuşmadan anlatmaya çalışmışız. Ee, o yüzden farklı. <laughs>
Teşekkür ediyoruz.